Ben şimdi bir gün okuldayım, tamam mı? <clears throat> Biz birkaç erkek aramızda küçük bir toplam maç yapıyoruz. Ben tabii saldırgan oynuyorum. Neyse işte Yusuf'a böyle topu alayım derken bir tane çelme takmışım var ya. Üf, abla bir sus, abla bir sus. Çocuk yere bir yapıştı. Hı. Neyse işte. Öğretmenler diyor kim çaktı bu telmeyi, ay kim taktı bu çelmeyi falan filan. Neyse işte herkes diyor Miraç, Miraç öldürdün çocuğu falan diyorlar. Neyse işte Mustafa öğretmen bizim eski öğretmenimizin müdür yardımcısı oldu. İşte ben okul çıkışı Eker'le konuşuyorum işte Yusuf'a nasıl şey çelme taktım falan, orada müdür yardımcısı Mustafa öğretmen varmış. Bana dedi ki çelmeyi sen mi taktın? Orada böyle evirdim çevirdim. Dedim ki öğretmenim yanlışlıkla oldu, top almaya çalışıyordum falan filan fistan. Evirdim ıvır zıvır falan söyledim yani. O da bir şey demedi. <laughs> Vardı bu İlkokul anıları part 5.